Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık 5 kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık 5 kiloda bir gecede biter. Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe, tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Seçim yap çavo, ün mü ben mi dersen, ünü seçerdim aklım olsa şahsen. Nasıl hissedersin toprak altı girsem? Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu. Her gün dilerler ve boşlar. Kemik yağar doğan kabul olsa. Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa. Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa. Dışlanırdık önceden, umutlarımızı yıktı bölgeler. Korkmuyorduk ölümden. Dilimdeki benim değil, onu koydu abiler. Sen tetiği çek, kalanı kurşunların halleder. Partiler ve oteller Şahin'denin şimdi ise Mercedes. Artık daha yakın zemin. İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemin. Bu şehir benim, peşindeyim. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe, tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe, tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Beni ayıran şey karakterim ya. Hala aynı kişi, hala var iddiam. Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam. Eskidi biraz ama hala dolu makina. Bulutların üstündeyim tek başıma paradis. İstediğini alacaksın, iki kurşun ya da diz. Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay. Mevzularda şiştim aynı get back Ludacris. Kriz masasına diz ez, yes. Otomatik vites Benz test. Yala, sade varoşları gez, bütün tikileri ez. Gerek duymuyorum reklama. Bizi bitirdi bu shit paranoya. Dostların başa bakar düşmanın ayağı. Yok Gucci Chanel, sadece hayal. Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar. Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe, tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe, tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Bak ama taraf olma, boş yere harap olma. Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda.
Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık, o kafana yiğidim. Yeri geldi ağlamadık abimizden geri. Küllerinden doğdum ama hani bize pasta. Bağcılar da korsan alıp götür bizim varsa.
Kalmadı gözümüzde kan, yine kaldım bu çukurda çırpınıyor anca.
Ne kadar koştuysak yorulmuşuz artık. Adım çıkmış 9'da da 10.sunu ne yapsın? Bırak bari gündüz bana kalsın. Zaten geceyi sana yazdım. Hakikat ailedir artık anladım. Benimle savaşan tüm dostlarımın şansı kalmamış. O kadar kahve içtik hatırı kalmadı. Enayi abi dedik yanlış anladı.
Bu yangınlara ömrünü harca, derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan, bu katilin elinde tabanca. Yangınlara ömrünü harca, derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan, bu katilin elinde tabanca.
Seni içine çekiyor duman o zamana destur. Bre ne güzel İstanbul, hep full kafa fren yoktu gezdur. Yokuşuma çıkamazdı kanıyordu meftun. Bütün olay meçhul ağzı kapat hep sus. Kapalı kapılar ardından gidemem az dur. Severim az çok sevmeyene pas yok. Çok olmasın diken üstünde yürüyen aşk. Çamaşır astığın ip olur boynuna kanca. Döşeğin altında yoksa tabanca. Tek kişi kumpas dolmadan kursak. Yangına girmeden orta yolu bulsak. Kapanıyor yaralar ufaktan. Bugün de güneş doğmayacak ufuktan. Sen çöle su ol, ben denize hasret. Sen gündüzüm ol, ben geceye kasvet.
Bu yangınlara ömrünü harca, derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan, bu katilin elinde tabanca. Yangınlara ömrünü harca, derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan, bu katilin elinde tabanca.
Geri geliyor, beni mi deniyor? Cevaplarınız sorunlarımıza. Dikine kural neye dönüyor? Beni geriyor, beni geriyor. Geri geliyor, beni mi deniyor? Cevaplarınız sorunlarımıza. Dikine kural neye dönüyor? Beni geriyor, beni geriyor. Arada duvar, beni de arama. Çekil yol al, iki kelimemiz var. Telefonum açılmıyor neden ah? Bilmiyorum aklımızda neler var. Sanmıyorum bir şey bilmediğim. Kalmadı kapı girmediğim. Sarmıyor senin sevmediğin. Almıyor kafa görmediğim. Ey sorun değil artık para. Ah sorun değil.